Herkese merhabalar. Melahat'ın Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada tost tarifiyle geldim. TikTok'ta izlenme rekorları kıran bu tost bizim evin de en popüler alternatifi. Bugün de sahur vakti için hazırladım ve tarifini sizlerle paylaşmak istedim. İçindeki kaşarı, dışındaki yufkasının çıtırtısı, sebzesiyle mükemmel bir alternatif ve içeriğini kendinize göre değiştireceğiniz bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için tortilla ekmeklerini ortadan başlayıp geriye doğru bir çizik attım, yani kestim ve bir yemek kaşığı ketçabı içerisine sürüyorum. Malatya peynirim vardı benim, minik minik doğradım. Taze olduğu için eriyen bir peynir. İstediğiniz peyniri tercih edebilirsiniz ama eriyen olmasını dikkat edelim. Yine küp küp ufacık doğradığım domateslerim var. Onları da şekilde gördüğünüz gibi yerleştiriyorum. Diğer tarafına da ince kıydığım sivri biberlerim var. Onları da ekledim. Şu şekilde gördüğünüz gibi ve ketçap sürdüğüm köşesini alıp üzerine katlıyorum. Şu şekilde üç defa katlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basit, mükemmel bir tost tarifi. Kızgın tavamızın içerisine alıyorum ve arkalı önlü kızartıyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel, kolay bir tarif. Tekrar tortilla ekmeğimizin üzerine bir yemek kaşığı ketçabı sürüyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Ev halkının zevkine göre yapabilirsiniz. Ben buna kaşar ekliyorum şu anda. İçeriğini değiştirebilirsiniz. Su, sucuk, salam, sosis ekleyebilirsiniz. Kavurmalı, pastırmalı yapabilirsiniz. Kesinlikle size kalmış. Kıvırcık, maydanoz ekleyebilirsiniz yeşillik olarak. İçeriği size kalmış. İnce ince kuru soğan doğrayıp ekleyebilirsiniz. Ben bugün sahur vakti için hazırladığım için çok fazla ağır olmaması için bu şekilde hafif olsun diye sadece domates, biber ve peynir ekledim. Ee, özellikle ketçap sosunu da değiştirebilirsiniz. Acuka sürebilirsiniz, çemen sürebilirsiniz veya elinizde varsa pizza soslarınız varsa sürebilirsiniz. Ekşi krema sürebilirsiniz. Yani tamamen zevkinize kalmış bir tarif. Diğerini de tavama yerleştirdim. Arkalı önlü kızartıyorum. Ee, ve bir de şu şekilde de yapabilirsiniz. Tortilla ekmeğinizin kenarına çiziğini attıktan sonra tavanın içerisine yerleştirip tavada alt tarafı kızarırken siz üzerine bu malzemeleri aynı şekilde gördüğünüz gibi yerleştirip e, katlama yapabilirsiniz. O şekilde yaptığımız zaman ara katları da kızaracaktır. Daha çıtır bir tost elde edebilirsiniz o şekilde. Ama ben bugün sadece arkalı önlü kızarması yeterli dedim ve hazırladım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. İçindeki peynirleri eridi. Sunum tabağıma aldım ve yanında bir bardak çayla kesinlikle mükemmel bir sahurluk tarifi.
Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Tortilla ekmeklerini de siz kendiniz evde e, yufkanızı açıp hazırlayabilirsiniz. Ama ben bugün marketten aldım. Hemen hazır elimde vardı. Malzeme listemi her zamanki gibi açıklama bölümüne ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.